Merhaba arkadaşlar. Bugün size JavaScript'in yeni bir özelliğinden bahsedeceğiz. Bunun için çok kullanılmayan document write'ı yazacağız. Üstte gördüğünüz gibi iki tane değişken belirtmiştik. Bunların isimlerini yazmak için nasıl yapıyorduk? Ekrana yazalım. Evet, gördüğünüz gibi birinci değişkeni yazdık. Artı işareti koyduk. İki tane tırnak açtık. Aralarında boşluk var. Bu şekilde ekranda Abuzer Kadayıf yazısını görebiliyoruz. En son gelişmelerle burada çok kolaylaştıran bir teknik var. Size onu göstereyim. Bu aradaki artı işaretine veya tırnak işaretine artık ihtiyaç yok. Bir bakalım nasıl yapılıyor. İki tane işaret koyuyoruz. Klavyede bu işareti yapabilmek için Alt GR tuşuna basılıyken noktalı virgül tuşuna basıyoruz. Bu şekilde bu işaretler çıkıyor. Araya dolar süslü parantez içerisinde ismi yazdığımız zaman direkt isim değişkenine ulaşabiliyoruz. Bunun yerine soyadı ekleyelim. Bunu eklemek için gene dolar süslü parantez soyad yazmamız yeterli oluyor. Bu şekilde daha pratik ve rahat bir şekilde yazabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dilo abinin yeri selamlar olsun.